Soğuk, buz gibi bir Ankara gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Eyüp. Ben on bir yıllık motor sürücüsü ve altı yıldır kuryelik yapan biriyim. Bugün beni gerçekten çileden çıkaran bir konuya değineceğim. Yani çin malı motorlar. Ya bu kalitesiz, dayanıksız motorlar ve onlara ve onları para için yere göğe sığdıramayan sosyal medya reklamcıları hakkında konuşacağız. Yani eğer bu videoyu izliyorsanız ya bu motordan birini almayı düşünüyorsanız ya da benim gibi bu sahte reklam furyasından bıkmışsanız ya hazır olun yani. Çünkü bugün kimsenin konuşmadığı gerçekleri konuşacağım ben. Çin malı motorların yani gerçekleri ve acı tecrübelerini ben yaşamış biri olarak söylüyorum. Arkadaşlar çin malı motorlar ya baştan sona sorun demek. Dayanıklılık mı yani? Yerlerde, dayanıklılığı yerlerde. Parçaları çabuk kırılıyor, dökülüyor. Sanki motor değil oyuncak yapmışlar abi. Daha ilk aylarda vidalar gevşiyor. Motor sesi anormalleşiyor. Yağ kaçırmalar başlıyor. Performans mı? Performans hele yok arkadaş. Motorun gazını aslıyorsunuz ama ilerlemiyor yani. Hele biraz yük taşıyayım, benim gibi kuryelik yapayım diyorsanız neredeyse motor patlayacak. Çok süslüyorlar, püslüyorlar, o ekranı koyuyorlar, bu ekranı koyuyorlar ama maalesef hepsi. Ben şahsen bu motorlarla defalarca yola çıktım. Kendi tecrübelerimden söylüyorum. Her birinde pişman oldum arkadaşlar. Yolda kalmalar, garip arızalar, bitmeyen masraflar. İnanın resmen insanın psikolojisini bozuyor. Ya bırakın parasından geçti. Sizce bir motorun bu kadar sorun çıkarması normal mi yani? İkinci bir konuya değinirsek güvenlik resmen hayatımız hiçe sayılıyor. Ya şimdi malı motorlarda fren sistemi ne kadar güvenilir diyorsunuz. Maalesef hiç güvenilir değil abi. A B S'leri de güvenilir değil. Ya birkaç sert frende balatalar zaten bitiyor. Fren diskleri yamuluyor abi ipince. Pansiyon deseniz şaka gibi, bozuk bir yola girdiğinizde motor sizi resmen sırtınızdan biri hançerliyor gibi ya. Hadi diyelim abi bu riskleri de göze aldın. Düşünsene yolda motorun stop ediyor, bir kamyon geliyor sana vuruyor ya. Bu senin suçun mu motorun suçu mu yani? Ya böyle motorlara binmek tabiri caizse gerçekten intihar gibi bir şey arkadaşlar. Bir de kandıran sosyal medya reklamcıları var ya abi. Hani şu fenomenler, cartlar, cutlar para için bu motorları yere göğe sığdıramıyorlar abi. Ya çin malı motorları göklere çıkaran bu sahte uzmanlara, bunlara ne demeli? Vallahi birkaç kuruş para için insanları bu kadar nasıl aldatabiliyorsunuz abi? Videolarında bu motor harika, tam fiyat performans ürünü diyerek öve öve bitiremiyorlar. Ama size gerçeği söyleyeyim mi ya? Bu adamlar bu motora para verip asla binmezler. Onlar da size söyleyeyim yani. Bu kişiler yüzünden insanlar ne yapıyor? Gidip üç kuruş fazla kazanabilmek için bu motorları alıyor. Sonra ya motor sürekli bozuluyor ya yolda büyük bir kazayla karşılaşıyor. Böyle bir reklam yapanlara bir çift lafım var abi benim. Ya insan hayatı bu kadar ucuz mu ya? Ne bileyim insanın, insanların güvenliğini bu kadar kolay harcıyorsunuz. Ya peki ya bunun vicdani yükü? Ya Allah öbür tarafta size soracak ya, sen bu kalitesiz mal niye bu kadar övdün? İnsanları nasıl yanılttın diye. Dön aynaya bak. Vicdanını bir rahat ettir. Ne almalıyız diye sorarsanız arkadaşlar, ya kaliteli bir motor arıyorsanız biraz daha fazla para verip abi Japon motorlarına yönelin. Ne bileyim Yamaha, Honda, Suzuki, bunlar yani sizi gerçekten hem paranızı hem canınızı korur. İtalyan markalar da harika seçenek.
Hatta ve hatta Hint malı motorlar bile Çin motorlarından kat kat iyi arkadaşlar. Markalar hem sağlam hem de uzun ömürlü. Ya kısacası cebinizi düşünüyorsanız uzun vadede kaliteli bir motor alarak gerçekten kazançlı çıkarsınız. Yani size tavsiyem ve son sözlerim şu olsun. Ucuz etin yahnisi yavan oluyor maalesef. Malı motorlar tam olarak böyle. Bir anlık kazanç için uzun vadede hem maddi hem manevi kayıplar gerçekten yaşarsınız. Bunu biraz tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Bu motorlara bulaşmayın. Son olarak bu motorları satanlara ve para için insanları kandıranlara bir mesajım var abi. İnsanların hayatıyla, emeğiyle oynamaktan vazgeçin. Paranın bu kadar peşine düşüp de insanlık onurunu yerle bir etmeyin abi. Bugün Çin malı motorların iç yüzüne biraz baktım. Gerçekten bu konu biraz rahatsız ediyordu. Ya bu videoyu izleyip hala Çin malı motor almayı düşünen varsa karar sizin ama bilmiyordum demeyin. Bu ya bu gerçekleri paylaşmak bizim boynumuzun borcu. Size hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olun, yorumlarınızı da yazın. Bu videoyu paylaşarak daha fazla insanın bu tuzağa düşmesini de engelleyin abi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.